Kitap okumayan insan cahil kalır be ey insan. Kitap okumayan insan cahil kalır be ey insan. Kur'an-ı Kerim'i bile okumadan yaşıyorsun. Kur'an-ı Kerim'i bile okumadan yaşıyorsun. Hocalara, hacılara inanıp da gidiyorsun. Hocalara, hacılara inanıp da gidiyorsun. Şu Mehdi'ye inanmadan yaşayıp da duruyorsun. Şu Mehdi'ye inanmadan yaşayıp da duruyorsun. Keşke onun gibi yaşam sürmüş olsaydın insan. Keşke onun gibi yaşam sürmüş olsaydın insan. Sen de cennete gidersin onun gibi de insan. Sen de cennete gidersin onun gibi de insan. Allah'ın mührü ondadır. Neden sende yoktur insan? Allah'ın mührü ondadır. Neden sende yoktur insan? Sağ eline hayattayken amel defteri verildi. Sağ eline hayattayken amel defteri verildi. Neden sana verilmedi hüsranda olan insan? Neden sana verilmedi hüsranda olan insan? Keşke onun gibi sen de cennetlik olsaydın insan. Keşke onun gibi sen de cennetlik olsaydın insan. Allah'ın laneti de yalan söyleyenlere, Allah'ın laneti de yalan söyleyenlere. Eğer doğrucu isen Allah'tan delil sun insan. Eğer cennetlik isen Allah'tan delil sun insan. Evet arkadaşlar, Allah'tan delilinizi sunun da görelim lütfen. Mehdi gibi. Teşekkürler.